Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün abimle beraber yine balık avına gidiyoruz. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Şimdiden bize rast gelsin.
Kalbimizde macera, bugün tam isabet. Abi kardeş balık avı, rüzgar
Arkadaşlar şu an meramıza geldik. Gemsaz'dayız. Gemsaz iskelesindeyiz. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Şimdi takımlarımızı kurduk. Birazdan göstereceğim size takımlarımızı atarken. Şimdiden bize rast gelsin. Arkadaşlar tripodumuzu kurduk. İkili T-Knot takım kullanıyoruz. Evet, abim atacak birazdan. İkili T-Knot. Bu kurşunlar da Fas kurşunun fosforlu kurşunu arkadaşlar. Balığın dikkatini çekiyor. Çok güzeller. Fas kurşuna çok teşekkür ederiz. Evet abim, rast gelsin. Arkadaşlar balık avlarında kullandığımız yemler sekiz Double Lupon Türk kurtları. Harika yemler. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok güzeller. Arkadaşlar attık oltamızı, bekliyoruz şu an. Çok rüzgarlı bir hava var. Gemsaz iskelesindeyiz şu an. İskelede durum bu şekilde. Böyle size denizin manzarasını göstereyim. Deniz de çok dalgalı. Elimizden gelen bütün imkanları deniyoruz arkadaşlar. Nasip kısmet deriz. Rast gelsin abim. Arkadaşlar abim şu an Pandora Xenon setlerimizle balık yakalamaya çalışıyor. L R F yapıyor. Değil mi abi? Kullandığımız kamış Pandora Xenon bir on beş gram atarlı L R F kamışı. Üstündeki makine de Pandora Xenon bin S makinesi.
Rast gelsin abim. Arkadaşlar L R F denemelerine devam. Hem L R F yapıyoruz hem de şöyle üç parçalarımızı kurduk. Rüzgarlı hava olduğu için. Dipe de deniyoruz. L R F de deniyoruz. Hepsini deniyoruz arkadaşlar. Siz değerli takipçilerimiz için elimizden gelen bütün imkanları seferber edip güzel balıklar yakalamaya çalışıyoruz. Siz de bu mücadelemize destek vermek için videomuzu beğenin mutlaka arkadaşlar. Beğenip yorum atabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın mutlaka. Evet. Abim silikonunu düzeltiyor şu an.
Arkadaşlar böyle silikonumuz takıldığı zaman şöyle şey yapabilir. Topak gibi oluyor böyle, tamam mı?
Evet.
Silikonumuzu
Şirketten ileri doğru iteceksiniz arkadaşlar. Yukarı doğru.
şöyle yukarıya doğru itip aşağı doğru gerdirmeniz lazım. Biz bir de hırsız altında hırsız takılıyoruz.
Hı hı.
Şunu da karışmaya engellemesi için şu alt kısmını geçiriyor.
Hadi rast gelsin abi.
Abim ufak ufak aksiyon veriyor değil mi abi? Arkadaşlar attık oltamızı, bekliyoruz. Çok rüzgarlı bir hava var. Ama yine de mücadeleye devam ediyoruz. Mücadeleyi bırakmıyoruz. İnşallah yakalayacağız. Deniyoruz her şeyi. <laughs> Gemsaz İskelesi'nin manzarası da bu şekilde. Şöyle göstereyim etrafı. Arkadaşlar şu an abim diğer tarafa geçti. Buradan L R F'yi deniyor. Evet. Arkadaşlar L R F avcılığı çok zevkli. Böyle nasıl anlatayım? Hassas olması, ondan sonra böyle balığın vurduğu gibi hissetmeniz falan çok güzel yani. Mükemmel. Herkese tavsiye ediyorum L R F avcılığı.
Şey takip ediyorum.
Evet arkadaşlar. L R F avımıza devam ediyoruz.
Evet. Hadi rast gelsin.
Eyvallah. Bir emmesini bekliyoruz silikonumuz.
Evet abi sendeyiz.
Silikonun dibe inmesini bekliyoruz.
Sesli konuş. Şeyden dolayı anlaşılmıyor rüzgardan. Bağırarak.
Silikonumuzun dibe inmesini bekliyoruz. Dibe indikten sonra hafif hafif şöyle yarım tur ve parmak ucuyla hafif böyle bir şöyle bir aksiyon vereceğiniz. Balık varsa zaten peşine takılıyor. Şu anda maalesef yok. Hissediyorsunuz zaten.
Hı.
Yani rüzgarlı havalarda silikon hafif olduğu için atamıyoruz. Rüzgarın yönüne doğru mesela. Rüzgar arkadan esiyorsa aşağı doğru atmanız lazım. Yoksa ipinizde karışma ve de e, silikonunuz kayaya taktırma şansınız yüzde yüz. O yüzden biraz daha L R F yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Hadi herkese rast gelsin.
Rast gelsin. Arkadaşlar şu an abimle beraber hem L R F hem de dip avcılığı yapıyoruz. Şimdi Pandora Xenon setimizde L R F'me başlıyorum hemen.
Nasıl L R F nasıl? Güzel mi?
Çok güzel abi. Harika.
Havanın rüzgarlı olduğunu şöyle.
Hafif, hassas. Mükemmel.
Arkadaşlar hassasiyeti ve hafifliği çok hoşuma gitti. L R F avcılığı çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyoruz. Xenon setlerimiz de efsane.
Zaten e, yazın Mırmır'da çoğunlukla L R F ile alıyorlar.
Evet.
Biz de bakalım nasip olursa yazın daha detaylı çekeceğiz. Mırmır avlarında falan L R F kullanacağız zaten. Şöyle limanı da göstereyim. Şu anda Gemsaz'da Mendirek'teyiz. Burası Mırmır, Karagöz, Eşkine, İspari, İstavrit gibi balıkların meşhur yakalandığı yerlerden birisi arkadaşlar. O yüzden burayı tercih ettik.
Rast gelsin abim.
Arkadaşlar hem dibe deniyoruz hem de L R F yapıyorum bu tarafta. Bakalım hangisine balık gelirse. Arkadaşlar üç parçalarımızı yemleyip attık. Bekliyoruz şu an. Rüzgar biraz hafifledi. İlk geldiğimizde berbattı. Çok rüzgarlı hava vardı. Şimdi bir nebze düzeldi. Abim de bu tarafta L R F deniyor. Evet. Rast gelsin abim. Maşallah abim. Arkadaşlar balık avındayız. Deniyoruz şansımızı ama şu an <laughs> balık yok. Yakalayamadık. Evet abi sendeyiz.
Vallahi arkadaşlar buz gibi. Hava soğuk. Hani tulum olmasa üstümüzde vallahi burada duracak gibi değil. Baştan söyleyeyim.
Aynen öyle.
Böyle etrafta kimse yok.
Bir tek biz varız.
Bir tek biz varız.
Koca iskelede bir tek biz varız.
Ya gene tulumlar koruyor.
Aynen. Tulumlar koruyor.
Tulum olması yani bu havada dışarı durması imkansız. Baştan söyleyeyim yani. Vallahi gelecek arkadaşlar bilgisi olsun. Çok soğuk var.
Buz gibi.
Arkadaş.
Balık vuruşu da yok bu arada. Bu kesin bilgi verelim de. Biz denemek için geldik. Hem sörf hem L R F avı yapalım dedik. Şu anda herhangi bir vuruş alamadık. Bunu da bilgisini verelim. Buraya gelecek arkadaşlar ona göre gelsin.
Evet arkadaşlar. Gemsaz'daki bizim her zaman balığa geldiğimiz zaman bizi karşılayan kedimiz geldi. Evet, abim de şimdi yemlerini takıyor. Balık yakalarsak kediye vereceğiz. Değil mi abi? Şimdiden abim sana rast gelsin. İnşallah güzel balıklar yakalarsın. Evet.
Hava şartlarına
Zorlu hava şartlarına rağmen yine de mücadeleye devam ediyor abim. Aslan abim benim. Adam adam. Rast gelsin abim. Arkadaşlar abi atışını gerçekleştir. Şimdi boşluklarını alıyor. Elinden geldiğince yakalamaya çalışıyor ama. <laughs> Değil mi abi?
av yapacağız şu an.
Şov yapacağız arkadaşlar inşallah.
Evet arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz meraya göstereyim. Bizi yalnız bırakmayan her zamanki kedimiz burada. Oltalarda gene tık yok. Ama mücadeleye devam bakalım. Biraz daha duracağız. Bir şeyler olursa gelişmeden haberdar edeceğiz zaten video çekerek. Şimdiden herkese rast gelsin.
Arkadaşlar son atışlarımızı gerçekleştirdik. Şu an yağmur hızlanmaya başladı. Biz de birazdan toplanacağız, gideceğiz büyük ihtimalle. Yemlerin bitmesini bekliyoruz üstündekilere.
Birazdan gideceğiz. Arkadaşlar bugün abimle beraber güzel bir balık avı yapmak istedik. Ama nasip yokmuş, balık yakalayamadık. Güzel L R F yaptık. Sonra dip attık. İkili T kunot takımlarımıza falan attık ama olmadı, nasip de yokmuş. Olsun. Balıkçılık işinde balık da yakalamak var, balık da yakalayamamak var.
Ama hava da çok soğuk bu arada arkadaşlar. Buraya gelecekler ona göre gelsin.
Buz gibi hava.
Şu an hava biraz yumuşadı. Herhalde karla karışık yağmur yağıyor.
Yağmur hızlandığı için biz de toplanıp gideceğiz şimdi.
Bizde malzemeler biraz sıkıntı. Üç parça olduğu için toplaması yapın.
Evet.
Daha çok hızlı, ha, hızlanmadan toparlanacağız biz de.
Zaten hızlandı. <laughs> Hızlandı zaten. Evet.
Şimdi herkese rast gelsin diyor.
Herkese rast gelsin. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.